Şimdi biliyorsunuz Karadeniz'de doğalgaz bulduk. Hiç bulmasa mıydık acaba?
Buldukça zamlanıyordu.
Ondan sonra toplam sekiz kere zam gelmiş abi.
Biz önce vicdan bulmamız lazım. Bu elektrikleri ya da zamları anca böyle çözeriz herhalde. Ben
Abi kaç? üç yüz metreküp, üç yüz milyon metreküp bulduk.
doğalgaz.
Fakat sürekli zam geliyor. Nasıl oluyor?
Demek ki onu biz Rusya'ya bulduk. Hani Karadeniz'de sınır ya zaten. Herhalde Rusya çıkartıyor. O kullanacak herhalde.
Fakat abi ek bir bilgi vereyim. Mehmet Cengiz'in firması. Kendisi biliyorsunuz sürekli devletin ihalelerini alıyor. Kendisi yeni üreteceği tesisle birlikte devlet kurumundan, devletten vergi indirimi ve gümrük vergisi muafiyeti, vergi muafiyeti alıyor.
Çok güzel, evet.
Fakat vatandaşa böyle indirim gördünüz mü siz? Vergi indirimi.
Bindirim gördük de indirim görmedik.
Sen ne dersin abla?
Hayır. Maalesef olmuyor.
Özellikle zamlarla vesaire ne düşünüyorsun?
Bu zam, doğalgaz zammı kışa hazırlık mı?
İlgileniyor. Kışa hazırlanıyor herhalde abi. Kış gelmeden zamla karşılıyor bizi.
Aynen. Evet.
Ben çiftçiyim. Benim ablam oluyor. Ben çiftçiyim.
Aha, anladım.
Ben konuşursam <laughs> olay olur. Geçen yıl yüz kırk dokuz liraya aldığımız gübre üç yüz otuz lira.
Dün itibariyle açıklandı, belki duydun. Doğalgaza yüzde on beş zam geldi.
Usta şaşırmıyor zaten.
Neden abi?
Şaşırmıyoruz. Her gün her şeye zam geliyor.
Şimdi bu özellikle elektrik tüketicileri ve sanayiye yapılan bir zam.
Evet.
Yani hane dışı diye tanımlanıyor.
Evet.
Fakat Efe TÜFE ile birlikte yine hane içine yansıyor. Ve yüzde on beş şeklinde yansıyacak muhtemelen. Ne düşünüyorsunuz abi?
Ya yansıyacak mı? Ya emekliyim. Emekli olduğumda cebimde yirmi lira otuz lira param var. Yani düşüyorum, daha başka bir şey hiçbir şey demiyorum bu hükümet için.
Vallahi hiç iyi, iyi düşünmüyorum yani. Bu, bu şekilde zamlar artık bu işin bittiğini gösteriyor yani.
Ne bitti abi sence?
Yani bu hükümetin işi bitti.
Doğalgaz falan her şey bir kenara, eğitim yok. Adalet, adalet zaten adalet sadece saray ismi oldu. Maskemi kapatayım. Yani zaten zam, yani insanlar şu an sürekli mesela ta yirmi birinci yüzyıldayız ve biz ta kaçıncı yüzyıllarla kıyaslıyoruz. Doğalgaz sırasıymış, oy muymuş, buymuş. Zaten o zaman dünyada her yer öyleydi. Yönetim değiştirilmek, yani değiştirilmeli artık, yani gerçekten yeter.
Senin var mı değiştirmek istediğin aday, kendine göre bu yönetebilir dediğin?
Ben oy verirsem yani ya oy verilecek biri de yok ki.
Abi, yani muhafazakar yapıdasın.
Ben biz ben şeyim.
Olabilir. Hiçbir şey yok. Ay, nasıl buluyorsun AK Parti'ni?
Laik bir ülkedeyiz. Kimse dinle, dinle devlet işlerini karıştıramaz. Laik bir ülkedeyiz.
Türkiye laik bir ülke bu.
Müslüman var, Hristiyan var, Yahudi, ateist, herkes özgür. İsteyen mini etek, şort giyer, isteyen çarşaf gezer. Kimse kimseye laf yapamaz. Dini de devlet işlerine kimse de karıştıramaz. Çünkü mesela o orada dinle bir şey açarken, bir şeyi açılışını yaparken orada Müslüman olmayan bir de rahatsız olabilir. Bundan hakkı da, çünkü laik bir ülkedeyiz.
Yani sadece bu değil.
Müslümanız elhamdülillah, yani olmaya da bilir insan. Bir Kur'an'da yok mu kadın hakları, erkeğin hakkı? Yani Kim kimi öldürünce cennete gidiyor? Bunu görmüyorlar mı? Her şey doğayla mı? Yani çok saçma.
Vatandaşın sadece parasını çalıyorlar. Başka yaptıkları bir şey yok bana göre. Vergiler olsun, bu zamlar olsun. Ee, yani her şey o kadar pahalı ki gerçekten yaşamak çok zorlaştı Türkiye'de. Ben ülkemi bırakıp gitmek de istemiyorum. Sonuçta burası benim ülkem. Sorsan da sorarsan da elhamdülillah Müslümanız yani. O kadar paraları çalıyorsun, herkesin hakkına giriyorsun, adalete. Adalet diye bir şey zaten yok. Sorarsan da elhamdülillah Müslümanız. Biri gelip bana diyor ki bu başındaki senin siyaseti. Ya bu başımdaki benim dinim yani. Sen bunu siyasete çevirdiysen tabii ki kullanıyorlar.
Bunu kullanıyorlar mı peki?
Bu
Yani insanların kapalı olmasını siyasete alet mi ediliyor?
kesinlikle dini kullanmak. Zaten Allah rızası için bize oy verin diye yalvaran bir insan yani. Bilmiyorum. <laughs> Allah kurtarsın bizi, ne diyeyim.
Genç olarak dedin ya ben bu ülkede kalmak istiyorum o elimden gelince. Umudun var mı peki?
Benim umudum sadece bizim nesilden açıkçası. Yani herkes işte bütün benim gibi olanlar herkes işte o Z kuşağı çok iyi falan diye övüyor ama biz gerçekten ben kurtarabileceğimizi düşünüyorum ülkemizi. Çünkü yani çok zor dönemlerde yetiştik ve bir sürü şey gördük. Daha geçen hafta yangınlar gördük ve
Ama size diyorlar ki öyle deyince siz bir şey görmediniz. Biz kuyrukları gördük. Tüp kuyrukları, hastane kuyrukları, yağ kuyrukları vesaire bunların hepsini gördük biz deniyor.
yani o zamanlarda acaba Cumhurbaşkanlarının kaç bin tane sarayı var mıydı? Yani sadece hani herkes mi fakirdi? Herkes fakirdi. Bu zamanda sadece vatandaş fakir yani.
Ki o dönem niye kuyruk vardı biliyor musun?
Yok hayır.
Neden kuyruk vardı biliyor musun?
E, az olduğu için yağlar vesaireler değil mi?
Yani onun dışında bin dokuz yüz yetmiş dört harekatından dolayı Kıbrıs'a yapılan, Türkiye'nin Kıbrıs'a yaptığı bir yetmiş dört harekatı var.
Hı hı.
Amerika'nın bir ekonomik ambargosu ve siyah savunma ambargosu da var aynı şekilde. Türkiye'yi yoğun bir şekilde ekonomik olarak etkilemişti bu durum.
Hı hı.
Ve bu kuyrukların getirdiği olay bu. Böyle bir şey. Bir de tabii yıl yetmiş, yetmişler.
Evet.
Şu anda iki bin yirmi birdeyiz. Yani yetmişlerle dünyadaki teknolojiyi, yapıyı kıyaslamak doğru mu?
Tabii ki değil. Tabii ki değil. Yani bilmiyorum, diyecek hiçbir şey yok. Burada bir dayı, bir amca çıkıp gelip de bana şimdi telefonunu göster dese.
Telefon.
Ya ben telefonumu gösteririm ama
Gel abi soralım. Oy kullanır mısın?
ben şu an oy kullanamıyorum. Yaşım yetmiyor. Ama keşke kullanabilsem.
Kaç yıl sonra kullanacaksın?
Sen yani iki bin yirmi dörtte kullanabileceğim anca.
Ha, on sekiz o zaman mı o zaman?
Evet.
Ailen nasıl yaklaşıyor?
Ailem tabii ki AK Parti'ye vermeyeceğiz. Biz hiçbir zaman vermedik ama dışarıdan bakan biri şu an beni örtülü gördüğünde beni her, her zaman AK Partili diye sandı. Bu beni çok rahatsız ediyor gerçekten.
Öyle bir ön yargı mı var? Öyle bir ön yargı mı var?
Kesinlikle var, evet. Bunu gerçekten siyasete çevirdiler.
Abi gelecek de gelemiyor.
Bu şekilde.
Gel abi. Abi doğalgaz zammını soruyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Tamam sağ olun. Ne kullanıyorsun abi?
Biz klima kullanıyoruz.
Doğalgaz kullanmıyorsunuz ama Türkiye'de son iki ayda mesela doğalgaza zam yapıldı.
Bak evet. Abicim ben sana abini dinleteyim. Bak şekere beş yüz altı yüz zam diyor. Ekmeğe diyor yedi yüz zam diyor. Ne doğalgazı? Bak abin diyor bak. Çimentoya yüzde beş yüz diyor. Şekere yüzde yüz diyor bak. Ecevit abin diyor. Sen bunlara söyle onu.
Neden geldi abi?
Ya çek lan şunu ben.
Lan ne yapıyorsun lan? Sen ne yapıyorsun? Ya sen sen ne yapıyorsun? Sen niye vuruyorsun ya? Bir dakika. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel, gel buraya Tarık. Tarık gel buraya gel.
Adam topluyor.
Gel. Ağzına sıçtım te- terbiyesiz. Ne vuruyor mikrofona? Şerefsiz.
Sizi ben şekere zam ha.
Ağzına sıçtım köpeği.
Sensin lan köpek.
Gel buraya gel. Gel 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 gel. Bırak bırak. Taçı piç lan anası diye. Yürü yürü gel.
Bak işine.
Küfür etme. Yürü. Yok yok tamam tamam abi. Tamam.
Küfür etme lan.
tamam.
Siz kimsiniz?
Küfür etme milleti Çakal.
Tamam, tamam. Küfür eden o ya.
Küfür etmeyeceksin oğlum.
Yürü yürü.
Aile var.
Yürü, tamam, tamam.
Siz kimsiniz hacı? Siz kimsiniz?
Oğlum bak.
Size mi soracağız burada?
Tamam, hocam, Tamam tamam.
Siz kimsiniz ya?
Tamam.
Siz kimsiniz lan?
Tamam tamam tamam.
Bir dakika bir dakika.
Bir dakika.
Sen kimsin lan?
Ne yapıyorsunuz siz be?
Bana bak. Hayır. Bir dakika lan. Ağzını. Sana ne oluyor lan? Gel. Gel. Ağzına sıçtım.
Yolunuza. Beyefendi sen git yoluna. Sen git yoluna. Sen gel. Sen gel.
Yürü yürü.
Siz kimsiniz lan?
Kötü bir şey sormadık ya. Geldi direkt röportaja müdahale etti adam ya.
Tamam dayı tamam tamam sakin.
Ne küfür ediyorsun lan? Kimsin oğlum? Benim anam öldü.
Ne diyorsun lan sen?
Şş, yürü yürü bir dakika. Yürü. Tamam tamam. Ay, toplasana şunu. Çekiyor musun?
Alo. Ee, Cumhuriyet Caddesi'nde esnaf bize saldırmaya çalışıyor.
Hocam Allah aşkına bir şey yapmadık ya. Bir şey yapmadık ya.
Abi gerek küfür ediyorsun?
Ben sana yok yok Bir etmedik. O etti.
O etti. O etti.
Hocam
O etti. Sen kendine göre değerlendiriyorsun.
Tamam ben niye küfür ettim?
Anladın mı?
Ben sana bir şey mi diyorum oğlum? Yürü git diyorum ya.
Cumhuriyet Caddesi'nde. Ya ben bir yere gitmiyorum ya.
Tamam, oğlum, tamam, bir dakika.
Babasının malı mı orası ya? Babanızın malı mı lan?
Yürü yürü yürü. Tamam tamam. Tamam yürü yürü yürü. Tamam hadi.
Cumhuriyet Caddesi'nde esnaf bize saldırdı. Derdin tamam mı?
Bak olayı bilin falan yok.
Ben devletin caddesindeyim. Git dükkanda işini yap.
Tamam git.
Dükkanda işini yap lan.
Bağırma, yürü lan. Yürü.
Babanızın malı mı bu sokak?
Yürü.
Nasıl evet lan?
İtirazın mı var?
Nasıl evet lan?
Tamam tamam tamam.
Devletin sokağı burası. Ben vergi ödüyorum. Lan sen bağırma ya.
Bağırma.
Sen laf atıyorsun ya. Bağırma git diyorum sana.
Tamam yürü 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 tamam hadi. Hadi yürü. Hocam tamam götür şunu. Yok, yok. Kardeşim, hocam bir dakika bir şey söyleyeceğim ya. Götür şunu. Götür şunu.
Saldırdı, tamam mı?
Yok ya. Hocam hiçbir şey yapmadık. Soru soruyoruz. Geldi müdahale etti ya.
Tamam gidin işte.
Ayıptır ya.
Ya gidin de var, tamam mı? Şahısın. Şahısın görüntüleri de var.
Hayır ya yok, gayet soru sorduk, hiçbir şey yok ya. Böyle bir terbiyesizlik yok ya. Sorumuzu beğenmedi arkadaş.
Ne sordun?
Ya normal doğalgazı soruyoruz ya.
Hmm.
Doğalgazı sorduk. Adam geldi telefonla bize bir şey gösterdi. Sonra mikrofona vurdu. Kaçtı gitti. Sonra ortalığı karıştırdı. Yok şey düştü ya.
Ne?
Şeyin mikrofonun düştü.
Ne var bir tane daha mikrofon ya. Çok şükür.
Ha yok böyle bir terbiyesizlik yok ya. Nasıl?
Abi burası kimsenin malı değil. Git dükkanda ne yaparsan yap.
Yok ya adam direkt girdi, girdi, müdahale etti ya. Hiçbir şey yok. Ne bir tahrik edici bir doğalgaz zammını soruyoruz. Bundan daha doğal ne olabilir ya? Öyle değil mi hocam? Ne?
Hükümet karşıtı devlet düşmanı olan var ya burada geziyorlar. Öyle zannetmişlerdir sizi de sizi.
Nasıl yani anlamadım.
Hükümet karşıtı şeyler, provokatörler var.
Hükümet karşıtı. Tamam hükümet, hükümet,
Ne yapabilir abi?
Öyle şey yapmışlar.
hükümet karşıtı devlet düşmanı olmaz ki hocam. Ya hükümeti eleştirmek suç değil ki.
Yok yok. Şimdi bazen tahrik edenler oluyor. Esnaf tahrik oluyor. Onlar boş ver şey.
Hocam so- soru gayet basitti. Doğalgaz zammını sorduk. Hiçbir şey yok.
Ya işte esnaf da seviyorlar biliyor musun? O yüzden şey yanlış anlıyorlar yani.
Neyi seviyorlar?
Kim sana şey yaptı belli mi Cem?
Ya yok belli, önemli değil ya. Yani önemli de soruda bir şey yok, anlatabildim mi?
Ya
Doğalgaz zammını sorduk. Adam telefonla direkt girdik ya şeye kayda. Bir şey gösterdi orada.
evet.
yetmişlerden bir de yani.
Biz de mikrofon uzatıyoruz.
Evet evet.
Kimseye şeyimiz yok yani. Engel koymuyoruz.
Onlar şey zaten taraflı zannetmişlerdir sizi.
Yok yap, yapsa ne olur abla? Kim ne çıkacak? Hiçbir şey çıkmayacak ki. Bir de kışkırılacak bir şey yok biliyor musun hocam?
İşte öyle ta-
Yani soruyu sorarsın kışkırırsın. Hani tahrik edersin. Ulan kafası çalışan biri kışkırır mı ya? Zekası olan biri hak kışkırtılabilir mi?
Kardeşim sen onu.
Tarık yürü. Yürü gel. Gel gel bir şey çıkmaz oğlum. Hiçbir şey çıkmaz.
Ben ne yapacağım? Boyun mu eğeceğim bunlara?
Hiçbir şey çıkmaz oğlum.
Kendi malı mı bu al?
Şimdi yayınlarız onu, onlar görürler.